Nasıl çocuklar?
Yani bir şekilde bir açıklama yapmaya çalıştım ama ben de ne dedim bilmiyorum tam olarak. Deniz'le Selin tabii çok idrak edebilmiş değiller ama
Nasıl?
Tılsım her şeyin farkında.
Aslında bir de ben mi konuşsam acaba?
Yok, konuşma gerek yok, ben konuştum.
Karsu sen bana güveniyorsun değil mi?
Ben sana güvenmek istiyorum. Aynı zamanda inanmak da istiyorum. Ama ortada çok uzun zamandır seninle birlikte olduğunu söyleyen bir kadın var ve ben düşünüyorum yani biz yakınlaşırken sen bu kadınla görüşüyor muydun?
Karsu sence olabilir mi böyle bir şey? Sen benim her anımı biliyorsun. Böyle bir şey olsa bilmez misin? Yalan söylüyor işte.
Benim amacım şu anda senin geçmişini sorgulamak değil. Ama <laughs> yani ciddi bir ilişkim yok demiştin ve bir anda karşımıza 4 yıllık bir Veronica çıktı. Az buz bir zaman da değil.
Yıllar yıllar önce.
Evet, şimdi de başka bir kadın çıktı ortaya. Ve bir çocuk var. Beni hamile bıraktı, terk etti diyor.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor, çok açık ortada değil mi? Zaten gerçekler çıkacak ortaya. Belli ki para koparmaya çalışıyor.
Lütfen benim bu yaptığım şeyleri böyle anlamsız bir kıskançlık gibi görme. Hatta inan bana anlayışlı olmaya çalışıyorum. Sadece ya konu ortada bir çocuk olması da değil ama bu şekilde ortaya çıkması çok...
Sana tek bir soru soracağım. Ki bu benim için çok önemli. Sence ben bir kadını hamile bırakıp ortada bırakacak bir insan mıyım?
Öyle biri olmadığına inandığım için buradayım zaten. Her şeyi bırak, ne kadar vicdanlı bir insan olduğunu da biliyorum.
Yok öyle bir şey. Yok, göreceksin. Buyurun.
Rahatsız ediyorum Bora Bey. Nazan Hanım sizi çağırıyor.
Tamam, geliyorum.
Hadi gel gidip konuşalım annenle.
Anne.
Ya neredesiniz merak ettim.
Konuşuyorduk biraz Nazan Hanım. Siz iyi misiniz?
Hiç iyi değilim. Yani hayatımda bu kadar utanmamıştım. Ha kadın bir de gelirken gazeteci ordusuyla gelmiş. Ha üstüne başına da baksan belli parası pulu yok. Kim bunun sponsoru ya? Ya düşünüyorum. Gazetecileri sustursak ne olur bu saatten sonra? Zaten davetlilerin hepsi ayaklı gazete.
Anne senin tek derdin rezil olmak mı? Bana iftira atıldı ya.
Pardon ama aile itibarımız yerle bir oldu. Lan benim çocuklarım neden kendilerine uygun kadınlar bulamıyorlar acaba?
Anne.
Karsucuğum lafım sana değil. Bak seni istemedim de ne oldu? Başıma neler geldi.
Senin başına bir şey gelmedi. Karsu'yla benim başıma geldi. Ama gerçekler en kısa zamanda zaten ortaya çıkacak.
Çıksa ne olur? Ha çıksa ne olur? Çamura izi kalsın. Onurumuz iki paralık oldu.
Kendinizi daha fazla üzmeyin Nazan Hanım. Şimdi böyle arkanızdan konuşanlar, yüzünüze gülenler, Bora haklı çıktığı zaman gelip sizden özür dilerler.
Vallahi Karsucuğum bravo sana. Gerçekten tebrik ediyorum. Çelik gibi sinirlerim varmış. Biri benim düğünümü basıp sevdiğim adamdan çocuğu olduğunu söyleyecek. Ben kendime gelemezdim. Helal olsun.
Ben Bora'ya güveniyorum da ondan. Birlikte üstesinden gelemeyeceğimiz bir zorluk yok. Bunun da altından kalkacağız.
İnşallah canım. İnşallah.